Bir kalenin kapısında başladı her şey. Bir genç ülkesinin kaderini değiştirmek için gölgesine sığındı. Sadakat yeminleri etti. Zamanla vicdanını da susturdu. Yıllar geçti. Partiler değişti, liderler değişti, sloganlar değişti. Ama zulmün rengi hiç değişmedi. Dün laiklik adına bastırıldılar, bugün dindarlık adına susturuldular. Her defasında aynı acı farklı maskelerle geldi. Aile dağıldı, bir millet yarıldı, bir ülke kendi evlatlarını gölgesine hapsetti. Ama gölge ışığa muhtaçtır. Ve umut bazen bir kız çocuğunun mektubunda saklıdır. Sadakatin Gölgesi bir askerin hikayesi değil sadece. Bir ailenin, bir ülkenin son otuz yılının vicdan defteri. Çünkü bazı hayatlar anlatılmaz. Gölgebiri'nin vicdan defterinden bir gölgede okunur. Ama bir kez okununca da bundan böyle gördüğüne susarsan, duyduğuna sırt dönersen bil ki bu defterin bir sonraki sayfası senin adınla açılır.